Can't get no sleep.
Aşağı böyle gel. Geri kalanı içeri sonra salacağım. Mr. Fly. Hello. Orospunun evladı. Ya senin ben yolunu yollamını yorganını sikeyim ya. Hello surprise motherfucker. Hop hop. Diction diction zing zing.
Bir saniye beklesene Kaan abi.
Dur bekle Hasan dur.
Dur abi.
Dur gel dur. Spit at spit at. Orospu
Oğlum Mr. Fly.
Spit at spit at.
Ne oldu oğlum?
Orospu
Bu nasıl bir şey amına koyayım ya.
Hasan Spit. Bak ne yaptı biliyor musun? Vurdu vent attı. Kameranın üstü çıktı. Bak üstü çıktı. Bak dinle beni.
Kameraya nereden geldiğimi Ömür zaten gördü. Bir saniye.
Evet, gördüm.
Nereden geldi? Nereden geldi?
Sağ taraftan direkt koştu.
Sağdan geldi.
Koyayım ya.
Doğru diyor, doğru diyor. Ben gördüm Hasan Bey'de.
O zaman nereden geldiğini söylüyorum. O zaman nereden geldiğini söylüyorum. Elektriğin altına vent attı o zaman.
Ne Allah Allah. Ölü nerede çölü? Ölü nerede?
Hayır atamaz, atamaz çünkü oradan ben çıktım. Oradan ben yukarı geldim.
Ulan orospu çocuğu biz beraber çıktık 15 dakika önce. Ömür olmayan beyin zarını sikerim bak.
Kaan abi Kaan abi orospunun evladı. Ben oradan bakınca Dominik Toretto'yu
orospu çocuğu.
Ben görmedim seni.
Orospunun evladı nasıl koşturayım o kadar hızlı? He?
Orospunun evladı demen hiç hoş olmadı Split'im. Teşekkür ederim.
Özür dilerim. Ama yani Dominik Toretto değilim ki ben abi.
Ölü neredeydi biliyor musun? Hasan'la beraber gittik. O2'de bulduk ölüyü. Birbirini claimleyecek olan var mı? Öncelikle bunu sorayım.
Ben birilerini
Ömür kameradan hiç çıkmadı bu arada.
Arda Merve Ege abi.
Ben şunu söyleyeceğim.
Şey oldu.
Bu kişilerin içinden Arda, Mermi ve Ege abi dedi ya. Benim bu kişilerin içerisinden güvendiğim tek kişi Mermi.
Ha.
Tamam bu bir. Scan alıyordu kız. İki. Kaan abinin şu anki konuşmasına
Ya öyle
yani
Kaan abi Aksi takdirde güvendiğim kimse yok.
Tamam benim bak ben bir şey diyeceğim. Arda. Tamam.
Kaan abi ve Mermi değil bence abi. Evet.
Bak sana bir şey diyeceğim Arda dur. Şimdi bak spor zaman radarı alalım ama biz olayla bir alakası yok.
Dinliyorum.
Beni radara neden alıyorsun?
Sikime devam edelim.
Orospu.
Ne oğlum?
Oğlum acayip
Tamam,
Bence bu orospu evladını her halükarda asalım abi.
acayip bir acayip bir acayip bir acayip dur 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 dur.
Gelin Split'i el birliğiyle asalım gitsin.
Ne?
Dur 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 acayip bir info var elimde. Bence ne yaptı biliyor musun?
asalım.
Hayır. Hasan vurdu, vent attı. Yukarıya kameraya çıktı.
Kamera-
Aşağı beraber geldi.
Elektriği ben açtım orospu.
Oğlum oraya çıkıyor mu venti yukarıya?
Elektriği Hasan Bey açtı. Çıkıyor.
Çıkıyor tabii.
Aa, hayır yukarıya çıkıyor mu?
Bir de şey,
Hasan ne yaptı biliyor musun? Hasan gitti vent attı.
Kaan abi sana bir şey diyeceğim abi. Bir şey diyeceğim.
Nereden çıkıyor? Bir dakika, nereden nereye?
Çıkıyor kamera da.
Evet, O ikiden vente.
Ben size Kaan abi muhabbeti söyleyeyim mi?
Kameraya.
Kaan abi biri orada vent attı, şu anda ventin içinde.
Ben sana-
Tsubasa gibi kokuyor orospu evladı. Ben sana söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Lobide kadar
Bir şey diyeceğim Kaan abi.
Oğlum Cenab Bekir'i vurmuşlar amına koyayım.
Bir şey soracağım.
Şey hiç konuşmuyor. Bekir orospu çocuğu.
Ölüm var ya.
Kaan abi, Kaan abi.
Bekir abi vurdular zaten.
Kaan abi.
Ben skip o zaman.
Kaan abi anneni versene. Sana ne ilacı verdiyse bize de versin amına koyayım. Ne içtiysen bize içelim.
Oğlum normalde Bekir'in EP'sini yapıyoruz ama Bekir'i vurmuşlar. Ben de yeri gördüm orada ha.
Sipo iki tane imposter vermiş kanka.
İyisin orada ha, iyisin.
Bence Sipo'ya
Birini ben Verdim dedim.
Biri Ege abi, biri Ege abi. Dur dur dur. Biri Ege abi.
Ege abi mi? Pardon ben bilmiyordum, tamam. Ama Ege abi de olabilir.
Tamam bir şeref var.
Yani beyler ben anlamış değilim ya Kaan abi şu an.
Sana bir şey başladı rezillik. Benim aysim Kaan'ı vurayım mı lan ya da?
Elektriği ben açıyorum, Kaan Bence Hasan-
Ama Kaan bu arada spor kitle buradan yürüyebilirim az olsun.
Oğlum adam beni Dominic Toretto yaptı. Görmedin mi amına koyayım?
Benim maaşı patlatayım. Arda mı? İkisi beksemeyecek. Şimdi radar alacağım. O bitti mi soldan
Hasan şu an D tuşuna bas.
Bak o mikrofonu sikeceğim bak.
aşağı indi.
<laughs> Hasan W'ye basar mısın bir?
Sağ ol canım.
O zaman ikiniz Arda'ya sakın sana geçsem oradan Hasan'a. Ya Mehmet sen benim ya. Spa vuran mı lan Spa'ya? Ha Arda Cece. Ben gidelim burada zambarını. Şimdi Arda kaç saniye önce öldü? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Spa da buradan gelecek şimdi. Aa! 10 13 sikeyim. Spa!
Oğlum anneme niye seviyorsun?
Amına koyayım.
Vay hayır ha.
Sipo, Sipo deme, Sipo deme.
Hayır dur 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 bekle bir şey diyeceğim bana. Sipo sen abu Spezurum'dan admin odasına çıktın mı hiç?
Hayır. Admin odasından çıkmadım.
Tamam,
Ömür'le beraber şu anda Space Room'dayım.
Evet, doğru.
Oğlum o biri şeyde vurmuş.
Beraber
Hava yerinde vurmuş.
İslam.
Hava yerinde.
Ölüyü nerede buldum bilmiyorum.
Ay, dur, söyleyeyim, dur.
Bilmiyorum.
Ben
Yok, ben sadece etrafındakileri söyle claimleyeceğim. Ben, Kaan, Mermi, Nashor ve Yasin Osman hepimiz sol tarafta.
Tamam, söyle.
Evet, hepimiz temiziz.
Sol tarafta desin de ben de şöyle bir şey diyeceğim. Mermi zambarına çıktıktan sonra ben aşağı indim ve orada ölü vardı bu arada.
Ben camdan açtım.
Merve.
Hasan'la Ege abi önümdeydi. Ben sonra ilerledim.
İslam abi sen cam barındaydın.
Ege abi geldi yanıma.
Ölü kaç saniye?
Oğlum bekle dinle onu anlatıyorum da. Bu herhalde ölü bayağı bir ölü.
Benim alakam yok.
Hayır bu en az 20-30 saniye sonra Arda geldi. Arda ölüsü geldi. Sonra ben admin odasına indim aşağı orada havalandırmanın olduğu yerde şey buldum. Şimdi bekle.
Oraya hiç gitmedi.
Arda. Hasan'ı buldum.
Bu arada şu infoyu hatırlayın.
Hasan'ı buldum. Hasan'ı buldum.
Şu infoyu hatırlayın. Arda Merve'yi sikende claimlemişti.
Evet. Ben zaten girdim.
Bu infoyu unutmayın.
Ben
Hayır,
Merve claim.
bilmem bu arada ama Hasan'ı aşağıda buldum.
Evet.
Ömür sen neredeydin?
Oğlum bu arada bir info daha versem Arda'nın ölmesi 15 saniyeymiş, haberiniz olsun.
Ben Laboratuvardan indim aşağıya.
Bu arada Arda Ömür. Sen Special Room'a nereden girdin kardeşim?
Laboratuvardan geldim, hatta İslam abiyi de laboratuvarda bıraktım.
Evet, tamam.
Sikem'in o görevine doğru gidiyordum.
Ben de oradan aşağı indim.
Evet, ben girdim o
Ege abi. Yasin Osman'ı nereden gelirken gördün?
Yasin Osman aşağıda bana çevirdi.
Bana
Hep soldaydı.
Bana
İki tane vana çeviriyorum.
Ben aşağıda gördüm onu.
Orada sabahtan beri vana çeviriyorum.
O yüzden
Başka bir sik yapmadım.
Evet, elektrik gitmişti, o hala oradaydı.
Bana çevirmeye kaç saniye sürüyor ki amına koyayım iki tane bana çevirme.
Allah Allah. Yo 10 saniye mi?
Ya Kayra.
10 saniye.
Abi çeviremedim.
Kayra, ölüler sağda. Aptal Kayra.
Ölüler sağda amına koyayım. Yani Sipo'ya asalım şu an, devam edelim yolumuza.
Bence de Sipo'ya
Hayır abi diyor ya. Kaç saniye falan.
Ya oyun şu an riskli mi?
beraberken
Ya bence oyun şu an riskli değil.
Havalandırmadaki adamı ben nasıl vurabilirim?
Bence riskli değil ama ben yine de Sipo'ya verdim.
Ben ama
Bence Sipo ile Ömür bu arada. Sabahtan beri birbirlerini claimleyip duruyorlar.
oğlum o biri Ya oğlum yalan yere yüzü vardı.
Merve. Merve.
Ben sevdim bu arada.
Gerizekalı mısın sen?
Öyle Yasin Osman.
Sen gerizekalı mısın?
Hayır gerizekalı değilim ama sen korkunç bir insansın. Sabahtan beri birbirinize
Ananızı götünden sikeyim sizin. Bana oy verenler. Ananızı götünden sikeyim. Imposterlar hariç.
Pardon.
Orospu çocukları sizi.
Imposter değil miydin?
Oğlum benzer değildi var. Yalanı yere astırdın zamanı.
Imposter'dı.
Lan Kolpaçino Sabri abi vefat etmiş.
İsim ver bana, isim ver. İsim ver, isim. Şu an görev çok temiz ilerliyor. Kusursuz cinayetler. Anam yakalanma olasılığı bize sıfır. Ece mi? Allah aşkına geliyor şimdi bak. Okkalı pısa çeliyor. Şimdi ben burada bir banası var. Ha buna vurmayacağım. Harbi bana görev yapıyor amına. Dur Yasin Osman yazayım. Osman görev aşkıyla devam ediyor. Ha buna vursam vururum var da. Vay ananı sikeyim. Benim klemim var bu arada, ben bir şey diyeceğim. Ece. Oyun şu an boka sardı, bir şey diyeceğim. Yasin Osman benim yanımda. Senin yanında biri var mı?
Merve.
Ege abi ben neydi?
Şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Ömür'le Kayra.
Ben nasıl yine tek kaldım ya?
Spozuma doğru.
Kayra'dan eminim ben.
Spozuma imposter'dı.
Şöyle diğeri de Ömür çünkü daha demin ölüyü nerede buldun? Bir önceki oyun ölüyü nerede buldun?
Dur dur.
Ölüyü ben havalandırmada buldum. Çok yakın oradan işte o.
Havalandırma. Diğer ölü hani Arda,
Ona ben bilgim yok.
Abinin yanından aşağı indim.
Arda laboratuvarda ölmüş. Bir önceki el. Peti laboratuvardaydı. Tipo ile Ömür dedi ki biz laboratuvardayız.
Ya.
Lan
Oradan o aşağı indi. Sonra bu geldi amına koyayım oraya.
Ömür ya,
Ben hayır.
Ya Ömür ya Naşo. Naşo konuşmuyor. Naşo.
Ben oradan aşağı indim.
Nerede?
Hayır Naşo değil.
Abi ben şeydeydim.
İlk elden
Admin'in-
Ya o zaman ver
zaten biz
Şeyden
bitsin ya. Ver.
Görevim vardı. Bak,
Lan ben
Diğeri de spoiler
var amına koyayım.
Ama.
Specime indim. İslam abiyi laboratuvarda bıraktım, haberiniz olsun, bana veriyorsunuz.
Ya çok büyük bir oyun dönüyor amına koyayım.
Oğlum gittim yine.
Ömür değilse İslam abi.
Bir oynadım var ya ananı sikeyim.
Termometre mi taktılar Ege abi?
Yine gittim.
Oğlum bir oynar öyle
Orospu çocuğu,
Sana değil mi?
böyle değil.
Ananı sikeyim
Ananı götten sikeyim. Oyun böyle oynanır. Oyun böyle.
Oyun bitmedi bu arada.
Bitti bitti.
Vay ananı götten sikeyim. Yarrağımı gel bitiremezse bitir amına koyayım.
Gel gel.
Ege hadi hadi oğlum hadi oğlum. Ege 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Koşuyorum, koşuyorum, dur, bekle. Bak beni öldürmeden sağ tarafa gitmeyecekler. Beni öldürme sağ tarafa gitmeyecek.
Ege hadi oğlum hadi oğlum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Hadi
Ananı sikeyim.
Pompa pompa.
Bence Merve.
Evet. Ya sus be. Konuşma.
Tamam kendine çıktık evet.
Hadi bay.
Ya oğlum salam ya. Ya ver bana ver ananı sikeyim ya.
Oğlum ne salak adam.
Ya oğlum ya. Vay ananı
Oğlum o kadar erken basılır mı amına koyayım şeyi?
Oyun böyle oynanır ama.
Ananı sikeyim ben bitti sandım oğlum ya. O sikeyim böyle oyunu ya.
Şeyi erken bastınız amına koyayım.
Salağı gördünüz mü kanka? Mal.
Çok iyi gidiyordu ya.
Ya oğlum ben beynimi sikeyim.
Ben de.
Kayran ben sana güvenmiştim ya.
Değilim amına koyayım ben niye vuruyorum?
Oyun hala bitmedi
Hala ben değilim diyor. Gel seni keseceğim dedi.
Ya bir şey diyeceğim. Hayra.
İşte bu malları
Yani Yasin Osman basıyor ortaya. Baksana.
O aşağına bir daha sikerim seni ha.
Nasıl oldu lan?
Mallara geliyor mallara.
Ha şurada ananı bir daha sikerim dedi.
Ağlama.
Ben sola gidiyorum.
Bana dedi bana.
Bu büyük ihtimalle Yasin öldürecek, direkt koşuyorum. Yasin kaç.
Oğlum abrejit gerizekalı. Ha butona git. Yok. Ya sen ne yaptın ya? Kaç saniye? Senin olma beynini sikeyim.
Merve gözümün önünde vurdu.
Taşa saklanmış bir de ya.
<laughs> Hayır gözümün önünde vurdu.
Ya oğlum ya.
Sanki gözükmeyeceksin.
Ya ne kadar tatlılar. İki aşık.
Hayır tatlı falan değil, ben ona güvenmiştim.
Ya.
Yalan söyledi.
Ben size demeyeceğim.
Ya.
İslam abi de diye dedim amına
İslam abi mikrofonu kapalı salak. Mal. Geri zekalı.
Öleyim lan yerize işine bakarsın.
Aptal.
Nasıl tom atmışlar ama havalandırma delinde.
İslam abi sen de nasıl mal gibi oyunu sattın ama.
Ağzına verirler işte.
İslam abi gerçekten mal gibi oyun oynadın.
Aa çok güzel oynadım bu arada.
Ya güzel oynadın da yani sen aslında
Ben bitti sandım.
Ama yemin Ama yemin ederim gerçekten
Ben bitti sandım.
Ya azıcık daha sabretsen Kayran senin olduğunu ben az çok anladım da Kayra'yı tahmin edemezdim.
güzel oynadın.